Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size jut ip ve hasır iple ördüğümüz sepetlerimizi elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Yapım oldukça basit, evinizin her yerinde şık ve rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Son zamanlarda da oldukça moda doğalıyla gerçekten ön planda. Ben bunları daha önceden örmüştüm. Bu ufak e, kaktüs saksıları için e, ördüğüm bir saksılık. Bunu kendi salonumda kullanıyorum. Ee, dediğim gibi yatak odalarınızda, banyolarda da e, rahatlıkla tercih edebilirsiniz. İstenilen e, boyutta ve renkte de örülebilir. Ben e, bugün bunu örerken e, halat ip, jut ip, bir adet makas, bir adet tabanlık, deri kulp, üç ya da dört numara tığ. Ben dört numara tercih ettim sıkı ördüğüm için. Ve deri kulp ve e, dikmek için de bir adet makara, iplik ve iğne ihtiyacımı görecek. Öncelikle jut iple hasır sepetimizi sık iğne, sık iğne ile bir sıra örüyoruz. Şöyle. Evet. Kalan ipi de arkadan saklıyorum ki çirkin bir görüntü oluşmasın. Ne çok sıkı ne çok gevşek öreceğiz. Örerken birazcık e, bu jut ipin ve halatın e, tüyleri dökülebilir. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Ben bu sırayı tamamladıktan sonra tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar her deliğe birer tane sık iğne yaparak geldim ve son sık iğnemi de yapıyorum. Sonra son sık iğnemi de yaptıktan sonra ilk yaptığım sıkı iğnenin boynuna tersten batıyorum. İpimi de bu tarafa geçireceğim. Çünkü iz sürmem gerekiyor. Buraya batıyorum ve buradan ilmeğimi çıkartıyorum.
Tabanımı çeviriyorum. İlmeğimi tekrardan alıp o geçirdiğim ilmekten başlayarak iz sürmeye başlıyorum. Bakın bu şekilde. Evet. Bu şekilde iz sürmeye başlıyorum. Hı hı. Evet. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde iz sürmemi tamamladıktan sonra bakın şuraya, şuraya batıyorum. Ve ilmeğimi çıkartıp tığımdaki diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Sıra sonuna kadar geldikten sonra tekrardan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar iz sürdüm. Şimdi son ilmeğime de batıp buradan da izimi sürdükten sonra ipimi kesiyorum. İlmeğimi buradan çıkartıyorum. Sonra ilk iz sürdüğümüz noktaya tersten böyle içinden geçiriyorum. Geçiremedim. Evet, geçiriyorum. Sonra içinden çıkarttığımız ipin ilk çık içinden çıktığı ilmeğin de bu tek kanadından batıp bunu tekrardan buradan geçiriyorum. Bakın şöyle göstereyim. Aynen devamını sağlamış oldum. Evet arkadaşlar, şimdi tabanımızı oluşturduk. Bakın devamlılığını sağladık. Hiçbir yerden e, bitiş belli olmadığı için istediğimiz yerden halatla e, örmeye başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak yine jüt ipimi elime alıyorum. Herhangi bir ilmeği seçip iz sürdüğüm nokta. Bakın iz sürdüğümüz, az önce iz sürdüğümüz noktaya batıyorum ve bir ilmek çıkartıyorum buradan.
Halatımı da elime alıyorum. Halatımı jut iple tığımın arasına koyup iz sürdüğüm noktaya batıp bir sonrakine batıp ilmeğimi çıkartıp sık iğnemi buradan örüyorum arkadaşlar. İz sürdüğüm noktaya batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve sık iğnemi örüyorum. Bakın. Halat sadece benim jut ipim ve tığımın arasında varlığını koruyor. Ne halatı çok fazla sıkıyoruz ne de çok fazla gevşek bırakıyoruz. Çok fazla sıkarsak sepetiniz daralmaya başlar. Çok gevşek bırakırsanız da bombeli yukarı doğru açılan bir sepetiniz olur. Arada şöyle bakıp tabi özellikle üst sıralarda halatı düzelterek bu sırayı tamamlayacağım. Bu sırayı tamamladıktan sonra nasıl kapatıyorum, üst sıraya nasıl çıkıyorum size göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Ben son sık iğnemi de yapıyorum. Sonra arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorum. Bakın buradayım ve ilk sık iğnemin boynundan batarak örmeye devam ediyorum. Kapatmıyorum. Sanki aynı sıradaymışım gibi örmeye devam ediyorum. Bakın buraya atıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bakın burada şöyle bir görüntü oldu. Burayı kapatırken de kapatmam gerekirse burada bitireceğim. Ama devam edeceksem kapatacağım yerde bunu aynı hizaya getirerek bu şekilde bitireceğim. Sıra sonuna kadar aynen bu şekilde devam ediyoruz.
Halat ve jutip diğer iplere göre daha az kayan ve daha çok takılan bir ip. Ama yine de ben çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Başlarda biraz zorlansanız da sonrasında alışacaksınız. O yüzden ben bir yandan sıkıp bir yandan da işte çok sıkı olmasın diye aldığım ilmeği tekrardan birazcık gevşeterek örüyorum ki burayı tam kavrasın ama arayı da fazla sıkmasın istiyorum. Örgünüzü ördükçe lütfen dönüp bakın ve düzeltin elinizle. Böylelikle daha muntazam ve daha düzgün bir örgünüz olacaktır. Sıra sonuna gelince tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Şimdi ikinci sıranın da sonuna geldik. Aynı şekilde sıra sonunda bu şekilde devam edeceğiz. Sanki aynı sırada devam ediyormuşuz gibi. Bu şekilde devam ederek sepetiniz istediğiniz yüksekliğe ulaşana kadar hiçbir şey yapmadan devam ediyorsunuz. Sepetiniz istenilen yüksekliğe geldikten sonra da kapatmasını yine beraber yapacağız. Üçüncü sıraya geçtiğim yer gayet belli. Ben bu şekilde sepetimi istediğim yüksekliğe kadar öreceğim. Son sırayı örerken tekrardan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş sepetimizin sonuna geldik. Ben istediğim yüksekliğe ulaştım. Şimdi biz sepete başlarken halatımızı ilk şurada koymuştuk. Bakın burada. Eğer bunu kaybetmek istemiyorsanız bir ilmek işaretleyici de kullanabilirsiniz bu noktada. Ama gayet belli zaten. Dolayısıyla benim çıktığımda sepetimi kapatacağım yer burası. Oraya kadar yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Son sık iğnemi de yapıyorum. Evet, burası benim kapatacağım yer. Şimdi ne yapıyorum? Halatımı buradan dipten kesiyorum.
Evet. Halatımı kestim ve ilmeğimi kapatacağım. Şurayı düzeltelim. İlmeğimi kapatacağım yere batıyorum ve tığımdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bakın, görüntü bu. Şimdi bir de iz sürme yapacağım. Ondan sonra tamamen sepetimi bitireceğim. Yine batıyorum. Buraya ilmeğimi tığımdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu sırayı da iz sürmeyi de bitirdikten sonra tekrardan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, iz sürmeyi de bitiriyorum şimdi. Son birkaç ilmek kaldı. Evet. Sonuncuyu da yaptıktan sonra yine ipimi kesiyorum. Buradan açıyorum. İlk iz sürdüğüm ilmekten batıyorum, geçiriyorum. Daha sonra da bu arka taraftan geçiriyorum. Sonra da bu ipi şu şekilde şuradan gizleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sepetimizin örgü kısmı bitti. Bu şekilde yaklaşık, yaklaşık değil hatta bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yaptım ben sepetimizi. Bundan sonra istediğimiz renk ve şekilde desende kulplarını takıp e, sepetimizi son haline, yani bu hale getirebiliriz.
Evet arkadaşlar, biz dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.